Merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Time to turn that frown further.
Canlı yayın. Ne yaparsınız? Canlı yayına hepiniz girmeniz lazım.
Max to the max!
Arkadaşlar.
Crushing dreams and candy-coated nightmares!
Biliyorsunuz ki ben ilk bölümde bu karakteri çıkartmıştım.
Sweet and sour, candy is my power.
Şimdi bir tane buna emoji alalım ya da şunu al. Ya da hangisini alayım arkadaşlar? Kalp emojisi yuh. Sinirlenme. Şunu alalım. Onu alacağım aldım arkadaşlar. Ben bir an önce bir anda mega kutular gelir de. Arkadaşlar bu arada bizim kalacağımız şey kamp villa olacak. Hani YouTuber'lar Kuzey Yanık gitmişti yani. Ailesiyle birlikte yatıda kalmıştı. Yatı vlog çekmişti. İşte oraya gidebiliriz, bizim şansımız da var orada. Bir dakika, ben şu andan bir çıkıp geri geliyorum. Canlı yayında bu arada yüzümü göstermeye karar verdim. Diğer canlı yayında yüzümü göstereceğim.
It's gonna be a sweet ride.
Savaş topu oynayalım değil. Ne dersiniz, savaş topu maç olmaz. Olmaz olmaz. Maç olmaz. Bir yeni karaktersiz olmaz. Oğlum bunların hepsi bot arkadaşlar.
It's gonna be a sweet ride.
Bana bot geliyor.
Salty, sour, salty. What a colorful demise.
Top umurumda değil ama. Oo! Arkadaşlar futbol kursuna gideceğim.
Let's melt your hopes and dreams. What a Colorful demise.
Hayallerde saklandım yıldız. Merhaba. Aferin lan. Ona niye var ya o gol atan tike tebrikler.
Made of Let's melt your hopes and freeze your dreams.
Biliyorsa buradan tebrik aldı bu. Açıkçası ben attım abi. Arkadaşlar bu arada çok fazla yorum gelmemeye başladı. Gelsin lütfen. Oha, fen kostümü. Neden futbol gelmedi? Hı, ona çok üzüldüm. Ah. Sesler.
Ain't no valley low enough.
<laughs> Çünkü sen bir atsın. Süperstar bunu getirdiğin için teşekkürler abi. Valla aldığımda rezil oldum lan. İçimden bir ses melodi geri geldi. Oh.
Great. Time for more humane art.
Siz de bunu biriktirin lan. Oğlum bot geldi. Bot geldi. Bot geldi. Bot geldi. Ağzına tükürdüm çocuğu. Ağzına tükürdüm çocuğu.
Sweet and sour candy is my
Elektrik. Oy.
Here comes an extra scoop of scary.
Gömdük.
Why the long face? Oh.
Oy. Felaket oynuyorsunuz oğlum.
Sweet dreams made.
Onun sesini birazcık kısın.
War is my canvas. Time to doodle.
Açıkçası. Heh, oldu. Sesim geliyor mu? Heh, geliyorsa iyi. <laughs> Arkadaşlar bölümümüz gelecek, merak etmeyin. Gelmek bana.
Arkadaşlar bu arada ben ne zaman başladım oyuna lan? Mal atla, aferin lan. No, what the? Arkadaşlar bir dakika. Hı. Tamamdır. Hiçbir şey çıkmıyor zaten. <laughs> Hiçbir şey de çıkmıyor. Küstüm. Çünkü abone olmuyorsunuz. Size küstüm. Kaç gündür abone gelmiyor lan. Neden abone atmıyorsunuz arkadaşlar? Abone olanların eline koluna sağlık lan. 27 abone olduk. Ama 30 aboneye de çok az kaldı vay canına. 44 olacağım. İnşallah. 29 olduk. Hani karşıda melodi vardı? Al. Hani karşıda melodi vardı? Karşıda melodi var oğlum. Oğlum karşıda melodi var. <gasps> Melodiyi öldürdü. Tipsiz. Tipsiz melodiyi öldürdü. Gariban sevinmek. Uy! Adamsın melodi. Kızsın lan melodi. Kız kız. Oh. Sen yerinde olsam var ya. Seni var ya. Zegara gara gara gara. O neydi? O şarkının adı neydi lan? Allah bilir. Su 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 su. Al. Heh. Sanki bir şey değişti oğlum.
Ne görevimiz var? No. Of. Baylar bayanlar. Ne görev yapsak çok az görevimiz var oğlum ya. Ne böyle ki? İki çift oynamayalım. Hesaplaşma oynamayalım. Çift hesaplaşma yani. Şunu oynayalım. Arkadaşlar bu arada bir videoda Elif Salih yani kuzenime hafıza atacağım yani. Kışkırtma videosu gelecek. İnşallah kışkırtma videosu gelecek Elif Salih. Bam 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 bam. Arkadaşlar birazdan kaydı kapatacağım. Çünkü YouTube'un izin vermiyor çok çok saattir video çekmeme. YouTuber'lar söylüyorum. Lan ya çık yeniden yük. Yüklü zaten ben de Brawl Stars'a. Hele sen bir daha ol var ya. Ah. Ulan geberdim. Beni kim oynattı? Beni kim oynattı lan? Beni hangi köpek oynattı lan? Hangi o köpek oynattı beni? Hangi botun Allah'ım ya. Hangi bot oynattı acaba? Hangi bot oynattı? Bot oynatıyor oğlum ya. Geç başlama. Başla. Of. Aferin. Lan o ölmedi mi? Ben de neden ölmedi acaba o diyor. Gariban sevinmek. Garibanın sevinmesi 3 saat sürmek. Gariban sevinmek. Garibanın babası sakallı şukullu olmak.
Başladı Brawl Stars'a. Ekok'ta açtık. Arkadaşlar bu arada şimdi Brawl Stars şarkısı söyleyeceğim. Biraz sonra çok güzel bir şarkı olacak. Bye bye.